Evet arkadaşlar. Bu adam 45 senelik şoför. 45 tonla 25 metre iki lastik patlak dönmeye çalışıyor. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi yiyecek, öbür lastiği de yiyecek. Bak seyret sen şimdi. He yavrum he. Gel bir de geri. Oh, sandığı da al götür. Cemil dayı. Sen artık bugün istikakını doldurdun. Senin fazla yanaşma, öbürü de gümler. Sen artık bugün istikakını doldurdun. Yeter bak, iki lastik arabayı da batırdın. Bizim yolumuzu da kapattın.
Zaten amına koyayım. Çarptar otursun, ne yapayım?